سيدنا ونبينا محمد.
Amine Hatun Muhammed anesi olsa defter doğdu oldur danesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile, vakter içti hefte eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rebiül evvel ayın nicesi, 12. gece İsneyn gecesi. O gece kim doğdu ol hayrul beşer, anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur kim güneş pervanesi. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Berkurum çıktı evimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, fetholdu zulem, üç melek Gördüm elinde üç alem. Biri mağrib, biri meşrik dağının, birisi damında dikildi Kabe'nin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.